Ortalama iki iki buçuk dakika civarında sökülüp tekrar geri kurulumu yapılabiliyor. Hemen söküyorum. Bununla alakalı e, YouTube'da detaylı yaptığımla da alakalı videolar da var. Oradan da ulaşım sağlayabilirler. Burada iki tane rekorumuz var. Bu şekilde oturma bölümünü ayırıyoruz. Burada da bir rekorumuz var. Son olarak da burada var. Bu şekilde sökümünü gerçekleştirdik. Şu anda da toplamasını gerçekleştireceğim. Bir de ben bunun üstüne çıkıyorum ha. Sağlamlığını. Ben içine giremiyorum da böyle üstüne çıkıyorum yani. Beşik videosunu yine haber yapmıştık. Milyonlar izledi. Televizyonda, farklı mecralarda olsun. Milyonlarca izlendi. Tıklanma rekorları, bir ton yorumlar. Bununla alakalı çok güzel yorumlar da aldım. Onunla e, video çektiğimiz dönemde daha planlarım oldu ve bir şeyler daha yapabileceğimi söylemiştim. Şimdi onlardan bir tanesini gerçekleştirdik. Salıncak yaptık, sökülebilir, takılabilir bir şekilde. Bunu e, biraz daha detaylandırarak yaptım. E, portatif bir şekilde toplanıp sökülebilir ve kendim de bunun yine test videosunu yaptım. Kendim üzerine çıkıp. Ayrıca şu an göründüğü gibi de rüzgar da sallanıyor. Rüzgar sekiz yaşında, yaklaşık otuz kilo civarında. Dayanıklı, aynı şekilde sağlam, güzel bir ürün daha çıkarmış olduk. TikTok'tan birçok sipariş aldım. Ee, özel numaramın olduğu Instagram, Facebook gibi kanallardan da ulaşıp sipariş hazırladıklarım oldu. Bununla alakalı yoğun bir talep oldu. Ama onun harici yetiştiremediklerimi de, yetiştiremediğim kısmında da e, arkadaşlarımdan da yardım istedim bu konuyla alakalı. Hani yardım etmeleri boyutunda.
Üstüne bir de bu eklenince hepten şimdi daha bir güzel bir şey oldu. Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Ee, aslında bu kadar çok sağlam olduğunu zannetmiyordum. Hani sağlam olduğunu o kadar bilmiyorum diye siparişlerin ardından geri dönüş oldu. Harici e, bu salıncaktan da yaptıktan sonra da çok sipariş aldım, yolladıklarım oldu. Gayet kullanışlı. E, yeri geldiği zaman hemen kurup iki dakikada, sonradan iki dakika içerisinde kaldırıp tekrardan evin içinde böyle kurulum kaldırımlı yapılabildiği için çok beğeni, burada güzel yorumlar aldım yani. Belirli bebek markalarının ürettiği veya oyuncakçıların bu tarz ürettiği şeyler yine dört bin beş bin liradan başlayan bandında, fakat sökülemeyen, yani e, aldığınız gibi hazır bir yere kurulum yapabileceğiniz tarzda dört bin beş bin liradan başlayan fiyatlar da var. Bizimkinin farkı da e, anlattığım gibi ben bunları videolarla da detaylandırdım. İstediğimiz yere koyabiliriz. Arabamıza da koyup istediğimiz yere, bahçeye de çıkarabiliriz, eve de çıkarabiliriz. Arabamızda da gezdirebileceğimiz bir şekilde bir ürün gerçekleşmiş oldu. Ee, bunun normal satışı aynı şu yaptığımız beşik gibi, arkamda olan beşik gibi yine üç bin lira gibi bir fiyattan insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi e, benim aslında çok daha tasarımlarım, çok daha kafamda olan şeyler var ama bunlar haliyle bir maddi boyuta dayandığı için yani ister istemez e, tıkandığım bölümler olabiliyor bununla alakalı ama kafamda yine tasarımlarımdan örnek veriyorum, yürüteç, bebek yürüteci var. Çok istenilen bir e, aparat var. Bu bir artı bir dairelerimizde balkon olmadığı için e, kıyafet kurutma askılıkları var. Bunların sökülüp takılabilirlerinden çok istediler. Ondan bir iki tane yolladım. Ona video çekmedim. Resim de çekmedim. Ama onunla alakalı yoğun bir talep var. Onu da gerçekleştireceğim. Allah nasip ederse diyelim yine.